Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çantayı örmeye çalışacağız. Daha doğrusu size nasıl ördüğümü anlatmaya çalışacağım. Ben beş nokta beş milimetrelik bir tığ ve bu iki yünü kullandım. Toplam dört top. Ve şimdi zincirlerle başlıyoruz. Evet, videoya çok hızlı girmişim. Edit yaparken şu an sesim yetişemiyor. Bu şekilde bir X yaptıktan sonra önce alttan sonra üstten yünümü alıyorum ve bu ikisini bu şekilde çekerek düğümümü oluşturuyorum. Aşağı zaten ben video linkleri koyacağım kendime güvenmediğim için anlatma konusunda. Oradan izleyebilirsiniz. Daha sonra zincir çekeceğiz. Zinciri bu şekilde ipi dolayıptan sonra daha önce yapmış olduğumuz bu halkanın içerisinden geçiriyoruz. Benim burada tırnağımda yara olduğu için yara bandı vardı. Zaten biraz zorlanıyordum yaparken. O yüzden hani biraz yavaş yapıyorum ama ilk öğrenirken de böyle yavaş oluyor zaten. Bu şekilde dolayıp çekiyoruz. Bundan toplam bizim, e, otuz altı tane yapmamız gerekiyor. Ve otuz altıncıyı da yaptım. Görmüş olduğunuz üzere bu kadar falan olacak. Eğer siz daha çok istiyorsanız, yani zincirinizin boyutu çantanızın eniyle alakalı, daha çok yapmak istiyorsanız, e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi ise, e, bunu nasıl diyeceğim? Double crochet yapmamız gerek. Çift düğüm. Bilmiyorum, şu an ekranın Türkçesini yazacağım. Bu şekilde bağladıktan sonra ipimizi geç çevirdikten sonra üçüncü deliğe sokuyoruz tığımızdan itibaren ve bir tane daha ipi alıyoruz, çıkıyoruz ve toplam üç tane ipimiz olacak. Bir kere daha dolayıp ilk ikisinden geçiriyoruz. Böyle hatalar olabilir. Yavaşça ilk ikisinden geçiriyoruz. Sonra tekrar ipimizi doluyoruz. Sonra tekrar iki tanesinden geçiriyoruz ve bu şekilde ilk, e, düğümümüzü atmış olduk. Şimdi tekrar doluyorum, batıyorum bir yandaki deliğe, görmüş olduğunuz üzere batıyorum, batacağım umarım. Battım, aldım ipimi, çıktım. üç tane ip var. Tekrar doluyorum. İlk ikisinden geçiriyorum. Daha sonra bir kere daha doluyorum ve yine geçiriyorum. Bunu sekiz kere yapacağız. Ve şimdi sekizinciyi yapıyorum. Burada renk değiştireceğiz. O yüzden, e, daldıktan sonra ilk iki tanesinden geçiriyorum. Burada duruyoruz çünkü renk, yeni rengimizi ekleyeceğiz. Yeni rengimi bu şekilde ipimi sanki benim hep yaptığım ip buymuş gibi geçiriyorum ve bakın renk değiştirmiş olduk. Şimdi bu iple öreceğiz. Siz burada sıkı tutun çünkü kaçabilir. İlk iki üç düğüm zor olacak ama böyle tekrar doladık, battım, aldım.
Ve bu daha önceki açık mavi ip arada kalmalı. İlk ikisinden geçirdim. Tekrar doladım, yine ilk ikisinden geçirdim. Bu mavi ipin arada kalması önemli, yoksa devam edemeyiz tekrar maviye geçmek istediğimizde. Açık mavi ip o yüzden bu düğümlerimizin arasında kalmalı. Bu şekilde koyu mavi ipimizle daha deminki gibi kroşelerimizi yapıyoruz. Ve bu açık mavi ipin gergin olması gerek. Öbür türlü yamuk olur. Bu şekilde yine sekiz tane yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi mavi ip arkada çekmezseniz böyle bombeler oluşturuyor. Ve bakın o mavi ipi çektiğimde onlar düzeliyor. Yine renk değiştireceğim. Batıyorum, iki tane geçiyorum. Sonra bu koyu maviyi önüme alıyorum. Kullandım çünkü renk değiştireceğim. Yeni rengimle ikinci hani double kroşemi bitiriyorum. Bunu çekiyorum koyu maviyi ve bu ipimle devam ediyorum. Yine koyu mavi ipin arada kalmasına dikkat edin. Arada derken hani onu aynı hizada, o da düğümün içinde olacak şekilde alıyoruz. Zaten bir- birçok kez gösterdim. Eğer bunu içine almazsak bu şekilde olur. Görmüş olduğunuz gibi ve o mavi renge, koyu mavi renge geçmek istediğimizde arkada böyle bir boşluk kalır. Bu da hem sağlam olmaz bu şekilde yaparsak, hem de hani yapamayız, e, çantayı. Görmüş olduğunuz üzere yine renk değiştiriyorum. Bu renk değiştirmeyi birkaç kere gösterdim. Çünkü ben anlamakta zorlanmıştım kendim öğrenmeye çalışırken. Umarım mantıklı açıklıyorumdur ve bakın yine arada kalacak, yani bunu burada göstermeye çalışıyorum. Ve sonuncusuna geliyoruz. Yine her zamanki gibi etrafına doladıktan sonra batıyoruz. Alıyoruz ipimizi, çıkıyoruz. Geçiriyoruz ilk ikisinden. Üçüncüsü, yani son aşamada, e, iki ipimle de dolayacağım. Bu şekilde. Ve görmüş olduğunuz gibi ilk sıramız bitti. Toplam dört rengimiz olmalı. Ve ikinci sıraya başlarken de şimdi koyu maviyi almamız gerek. Koyu maviyle daha deminki gibi iki tane zincir çekiyorum. Ve zincirin bir yandaki deliğine batıyorum. Bunun devamı aynısı diyebiliriz yani. Burada da tek yaptığım şey yine böyle double kroşeler yapmak.
Burada iplerin karışmamasına özen gösterin. Çünkü daha sonra fena halde düğüm olabiliyor. Ve boş yere ipinizi harcamış olabilirsiniz eğer dikkat etmediyseniz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde double kroşelerimi yapmaya devam ediyorum. Her karemiz üç tane, pardon, evet, her karemiz üç tane sıradan oluşacak. Ve görmüş olduğunuz gibi bu çantamızın alt paneli toplam, e, dörde üç, yani on iki tane kare olacak. Her karemizde sekiz tane düğümden ve üç tane sıradan oluşacak. Bittiğinde bu şekilde bir dikdörtgenimiz elde etmiş olacağız. dörde üçlük. Şimdi üste doğru çıkmaya başlayacağız. Ee, mavi rengin sırası geldiği için, yani koyu mavi rengin, iki tane zincir çekiyorum. Daha sonra yine daha deminkiyle aynısını yapacağım. Fakat burada deliğe değil, normalde bakın böyle deliğe girerdik. Sadece bu üstteki düğümlerin arkadakine gireceğim. Bakın sadece arkadakine girdim. Yani tamamına değil. Mavi rengimi de araya aldım. Bu şekilde yapmamız gerekiyor. Yine ipimi doluyorum. Sadece üsttekine giriyorum, hepsine değil. Çıkıyorum ve double kroşemi bitiriyorum. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü ben çantamı daha fazla genişletmek değil, artık yukarıya doğru çıkarmak istediğim için bu şekilde yapmamız gerek. Sadece arka iplere girdiğinizde orada bir açı oluşuyor ve bu şekilde yukarıya doğru büyümeye başlıyor çanta. Bitirimde de, yani sırayı tamamladığınızda en uca geleceğiz, köşeye. Normal bitireceğiz double kroşe gibi. Sonra son aşamada ikisini birden geçiriyoruz. Daha sonra bir yandakine, yani çünkü sıramız bittiği için bir yandakine geçerken mavi rengi, yani koyu mavi rengi kullanacağım. Çünkü yani koyu mavi renkle yaptığım için. Eğer sıra ma-, açık mavide olsaydı bu işlemi açık maviyle yapacaktık. Bu şekilde daha demin yaptığım o iki zincirin üsttekine geçiyorum. Başta başlarken yaptığımız iki zincirin ikincisine, üsttekine mavimi alıyorum. Daha sonra yine koyu maviyle bitiriyorum bu slip knot'umu. Yani zincirimi, bu düğümümü. Gerçekten Türkçe terimlerini bilmiyorum. Ben bu videoları İngilizce izlediğim için, ama oraya yazarım Türkçelerini. Bu sayede çantamızın ilk sırasını bitirdik. Şimdi ikinci sıraya başlarken yine iki tane zincir çekiyorum ve daha demin yaptığımızın aynısını yapıyorum. Ama bu sefer üstünden değil, yine normal her zamanki gibi kendi e, deliklerimize gireceğiz. Çünkü artık daha fazla açı yapmamıza gerek yok. Artık dümdüz örmek istiyoruz çantamıza. Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere üstteki düğümlerin ikisinden de geçerek Bakın bir açı oluşuyor çantamızda. Bunun hepsini tamamladıktan sonra görüşürüz. Burada görmüş olduğunuz üzere bu e, patternları e, tamamlamanız gerekiyor. İlk yedi sırada bir şey yok. Daha sonra ama eksiltme yapmanız gerekiyor. Şimdi eksiltmenin de nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu yan panel dediğimiz yan, ön panel dediğimiz zaten ön ve arka, ikisi aynı şekilde olacak. Bu patternları takip ederseniz siz de buna ulaşırsınız. Bu eksiltmeyi nasıl yapacağımı gösteriyorum şimdi. Bu arada kar yağıyordu, çok güzel. O yüzden ışıklar sürekli değişiyor bu video boyunca. Bunun için de şimdiden kusura bakmayın ama burada biraz kar montajı araya girmek istedim. Şimdi eksiltmeyi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere bu yan panelde altıncı sıradayız ve normalde sekiz tane biz yapıyorduk ama görmüş olduğunuz üzere yedi tane, çünkü eksiltme yaptık. Bu eksiltmeyi de şu şekilde yapacağız. Yan panelde yine bu daha demin gösterdiğim pattern'dan takip edeceksiniz bunu. İlk üç tane normal double kroşemi yapıyorum. Bu eksiltmeleri yaparken hep üç tane ile başlayın. Dördüncüsünde bu eksiltmeleri yapın. Bu sayede daha sağlam oluyor. Ve bakın altıncı row'da e, altı tane double kroşe, bir tane de eksiltme yapmamız gerekiyormuş. Yani bunu takip edeceğiz. üç tane ben double kroşemi yaptım. Şimdi eksiltmenin nasıl yapıldığını göstereceğim. Eksiltme yaparken yine doluyorum ve batıyorum. Çıkıyorum. Normalde ipi alırdım, tekrar yapardım. Fakat öyle yapmıyorum. Bir sonrakine yine batıyorum. Yine alıyorum ve dört tane ipim oluyor elimde. Daha sonra ipimi doluyorum ve ilk üçünden geçiriyorum. Tekrar doluyorum ve ikisinden geçiriyorum. Bu sayede bakın iki tane boşluğa bir tane double kroşe yaptık. Yani bir tane eksilttik. Şimdi yine üç tane double kroşemizi yapacağım. Yani toplam bizim sekiz tane deliğimizde yedi tane double kroşe olacak. Bakın bunun aynısını tekrar ediyorum. Yandaki maviye tekrar göstereceğim şimdi nasıl yaptığını. Görmüş olduğunuz üzere ipimi alıyorum, doluyorum. Deliğime batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. Sonra ipi alıp geçirmek yerine double kroşedeki gibi tekrar yandakine batıyorum çünkü eksiltiyoruz. Çıkıyorum. dört tane oluyor elimizde ve ipimi dolayıp üç tanesinden geçiriyorum. Tekrar ipimi doluyorum ve tekrar geçiyorum iki tanesinden ve bu şekilde bakın beş tane delikte dört tane double kroşe varmış gibi gözüküyor. Şimdi yine üç tane double kroşemi yapıyorum ve toplamda yedi tane ilmek atmış oluyorum. İlmek mi? İlmek mi? Evet, ilmek galiba.
Bu şekilde daha deminki pattern'dan takip edebilirsiniz. Zaten hani hepsinde yok. Birkaç sırada bunu yapacağız. Umarım karışık olmamıştır, anlatabilmişimdir. Bakın yedi tane <laughs> burada kanıtlamaya çalışıyorum defalarca yaptığım şeyi. Gerçekten bunları anlatmak çok zormuş bu arada. Ben şu an çok saygı duydum örgü videosu çekenlere. Ve buradaki pattern'ı takip ettikten sonra bittiğinde böyle olmuş olması gerek. Şimdi burada tekrar anlatmaya çalışıyorum. Ön panelde hiçbir şey yok gördüğünüz üzere. Altıncı, yani yan panelde altıncı sırada burada bir tane eksiltmemiz olması gerek. Bakın eksiltmeyi elimle gösteriyorum. üç tane double crochet, bir tane eksiltme, yani toplam yedi. Bu şekilde yapıyoruz. Yine, e, ön panelde hiçbir şey yok. sekiz, sekiz, sekiz. yedinci sıraya geldiğimizde yine burada hiçbir şey yok. Yanlarda da bir şey yok. sekizinci sırada burada ön panelde de decrease yapacağız. Yani bir, iki, üç, dördüncü de bunu yapıyoruz ve ön panelleri de artık yediye düşürmüş oluyoruz bu sayede. Yan panellerde de eksiltme yapıyoruz. Bu sefer yan panelde de bir, iki, üç eksiltme, yani yan panellerde altıya düşmüş oluyor. Çünkü daha önce de eksilttiğimiz için. dokuzuncu sırada ön panellerde bir şey yok. Görmüş olduğunuz gibi yedi, yedi, yedi. Burada yan panellerde de yine baştakinde bir şey yok. Ortadakinde sadece eksiltme yapıyoruz. Yani görmüş olduğunuz üzere sadece ortadaki beşe düşüyor. Yanlar yine altı kalıyor. Ön panelde yine, yani arkada yine bir şey yok. Yine burada diğer yan panelde de bir tek ortadakinde eksiltme var. Sonuncusu yani onuncuda da son row'da da bunda da yine eksiltme var. Görmüş olduğunuz üzere ön panel ve arka panel de altıya düştü. Yan panellerde de eksiltme var. Burası beşe, burası dörde, burası beşe düştü. Yine burada da eksiltme var, altıya düştü. Burada da beş, dört, beş oldu. Bu şekilde çantamızı bitirmiş oluyoruz aslında. Şimdi sapa geçeceğiz. Evet, şimdi ise sapımızı yapacağız. Bunun için kenarını çevirdiğimizde çantamızın yedi tane kare kullanacağız. Ve yedincimizin üçüncüsüne bunu başlayacağız sapımıza. Yani biraz, biraz kötü açıkladım ama zaten ne yaptığımı görüyorsunuz videoda. Üçüncü deliğime girdikten sonra iki tane zincir çekiyorum ve daha sonra double kroşelerimi yapıyorum. Burada farklı bir aşama yok şimdilik. Şimdi sapımın son üçüne farklı bir şey yapacağım. Burada yine double kroşemi yapıyorum. Bir değişiklik yok. Şimdi ise son ikisine farklı bir teknik uygulayacağız. Alıyorum ipimi, batıyorum, ipimi alıyorum, Bir tane geçiriyorum ikisinden. Sonra tekrar ipimi alıyorum. Tekrar dalıyorum. Çıkıyorum ve hepsinden geçiriyorum. Bu şekilde. Bunu sapımız yukarıya doğru üçgen gibi olsun diye yapıyoruz. Öbür türlü daralmaz ve çok kalın bir sapımız olur. Aynısını diğer uca geldiğimizde de yapacağız. Bu şekilde bunu tüm satırı, tüm sırayı double kroşe yaptıktan sonra son ikisine yine bu yaptığımız gibi eksiltme yapacağız. Tam eksiltme gibi değil ama işte anladınız. İki tane zincirimi çekiyorum ve double kroşelerime başlıyorum. Bu ipi burada tutmak önemli. Öbür türlü sapın arkasında kalacağı için gözükür. O yüzden bunu sapın arkasına alacağız ki çantamızın iç kısmında kalsın. Bu şekilde ipi orada arkaya doğru kıvırın. Ve şimdi bu sıra boyunca double kroşelerimizi yapıyoruz. Burada tekrar göstermek istedim. İpimi dolayıp çıkıyorum. İlk ikisinden geçiriyorum. İpimi tekrar doluyorum. Bu şekilde giriyorum. İpimi alıyorum, çıkıyorum ve ilk üçünden bunu geçiriyorum. Burada gördüğünüz üzere yanlışlıkla dördünden de geçirdim. Geri çıkıp düzeltebiliriz. Diğer ikisinden de bu şekilde geçireceğim. Ve görmüş olduğunuz gibi hafif yamuk oluyor. Yani gitgide yukarıya çıktıkça bir piramit gibi bu yamulacak. Bundan toplam iki tane daha kare yapacağız bu metotla. Yani şimdi görmüş olduğunuz üzere açık maviyle başlıyor. Lacivert, açık mavi, lacivert diye. Bunun üstüne iki tane daha maviyle başlayan ve koyu lacivertle başlayan sıra yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi sıralarımı yaptım. Böyle bir aşamada durmuş olmamız gerekiyor. Bir koyu lacivert, bir açık.
Sadece üç tane kare rengimiz kaldıktan sonra eksiltme yapmadan sadece tüm sıralara double kroşe yaparak yükseliyoruz.
Sapımızı yukarıya doğru çıkarıyoruz eksiltme yapmadan. Bundan da üç tane yapacağız. Yani toplamda iki tane eksiltmeli sıramız, üç tane de düz sıramız. Burada Barış <laughs> Özcan'ı izliyordum bunu yaparken. Bitişinde de ipimin ikisiyle de böyle düğümümüzü atıp ilmeğimizi, daha sonra bunu kesebiliriz artık. Bakın iki tane eksiltmeli sıra, üç tane de eksiltmesiz düz sıra yaptık. Bunun aynısını diğer taraftan da yapacağız. Buradan. Ve ortada birleştireceğiz. Burada. <laughs> Ve yine ışık değişti çünkü yine kar yağıyordu. Ama görmüş olduğunuz üzere sapımı diğer taraftan da yaptım. Bunu siz, e, sık iğneyle tığ kullanarak da yapabilirsiniz. Benim gibi iğneyle de yapabilirsiniz. Ben hizalayıp iğneyle dikmeyi tercih ettim. Eğer her şey doğru olduysa bu şekilde hizaladığınızda renk uyumu da yine böyle hani iki farklı renk karşı karşıya gelmeli. Eğer her şey doğru olduysa videoyu izlediğinizde. Bu şekilde dikiyorum sıkıca. Dikişi yaparken çantanın içini dışına çıkarmayı unutmayın. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi düğümümü attıktan sonra ipimi kestim. Bu şart değil fakat ben şeffaf bir ojeyle bu düğümüme biraz ojeyi sürdüm ki hani sağlam olsun. Çünkü bu sap olduğu için içine ağır bir şeyler koyduğumda, e, zorlanmasını istemedim, kopmasını istemedim. Ya büyük ihtimal kopmayacaktır ama siz de benim gibi paranoyaksanız yapabilirsiniz. Daha sonra tekrar dışını, yani düz tarafını çıkarıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi çantamız neredeyse bitti. Son bir aşama kaldı. Ama formumuz oluştu artık. Şimdi küçük detaylarda sıra. Ben şimdi bu çantanın etrafına, bu sap kısmına daha düz olmasını istediğim için sık iğne öreceğim. Bu şart değil dediğim gibi ama ben daha düz olmasını istiyorum. O yüzden yapıyorum. Koyu renkli ipimle, açık renkle de yapabilirsiniz. Farklı bir renkle de yapabilirsiniz. Ben koyu renkle tercih ettim. Koyu renkli olan ipimle şuraya daldım. Bir zincir çektim. Daha sonra sık iğne yapıyorum etrafına. Bunu iki tarafa da yapıyorum. Bunu yapınca çünkü bu yamukluklar daha düz duruyor ve bence daha da sağlamlaşıyor. O yüzden hani yapmanızı öneririm. Ama dediğim gibi şart değil. Eğer siz bu kenarları daha düz örebildiyseniz veya bu görüntü hoşunuza gittiyse bu son aşama önemli değil. Ve görmüş olduğunuz gibi çantamız bitti. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Siz de farklı renkler yaptıysanız bana Instagram'dan lütfen atın. Ben çok beğendim. Bence çok kullanışlı ve çok tatlı.
Görüşmek üzere.